Px polinomunu x kare artı 3x artı 2'ye böldüğümüzde kx gibi bir polinom oluyormuş. Buna göre px artı 1 polinomu aşağıdakilerden hangilerine daima bölünür? İçler dışlar yaparsak polinomumuz kx çarpı x kare artı 3x artı 2 yani x artı 2 çarpı x artı 1. Bize px artı 1 demiş. X gördüğümüz yere x artı 1 yazalım. Px artı 1 kx değil de kx artı 1 polinomu çarpı x artı 3 çarpı x artı 2 yapar. Dolayısıyla x artı 2'ye kesinlikle bölünüyor. X artı 3 burada zaten yok. X artı 1 de kx artı 1 bizim x artı 1 çarpanımız değildir. Polinomun içindeki bir ifade bu. Dolayısıyla burada şaşırmayalım. Bu ifade de yok. X'e zaten bölünmüyor. Cevabımız yalnız 3 ile C şıkkı. En yüksek dereceli teriminin katsayısı yani baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir tane polinomumuz var. Diğer terimleri burada bilmiyoruz. Kökleri birer tam sayıymış. Burada polinomun grafiğinin bazı parçalarının eksik olduğu söylenmiştir. Biz bunu şimdi ne yapıyoruz? Tek bir koordinat düzlemi üzerinde göstermeye çalışacağız. Bakın burada 0'a 12 noktasından geçmiş. Sonrasında 4 tane kök var. Tekrar azalıyor, artıyor. Burada 3 noktasından ve eksi 2 noktasından geçiyor. Burası da orijin. Diğer kökleri bilmiyoruz. Bunlara da A ve B noktaları diyelim. Şimdi arkadaşlar px eşittir 1 çarpı x eksi köklerimiz şeklinde bu polinomu yazalım. X eksi eksi 2, x eksi a, x eksi b, x eksi 3'tür. Bu 1 nereden geldi? Baş katsayımız 1'di. Burada buraya k noktası diyelim. K noktası 0'a 12 noktası. X gördüğümüz yere 0 yazdığımız zaman burası 12 yapacakmış. 2 çarpı eksi a eksi b çarpı eksi 3. Buradan düzenlerseniz a çarpı b'miz eksi 2. İki tane sayının çarpımı eksi 2 ise ya eksi 2'ye 1'dir ya da eksi 1'e 2. Eksi 2 zaten kullanılmış. Dolayısıyla a'mız eksi 1, b'miz artı 2. Bu polinomu tekrar yazarsak px eşittir x artı 2 çarpı x eksi eksi 1 çarpı x eksi b yani x eksi 2 x eksi 3. Bize burada katsayılar toplamı yani P1 sorulmuş. X gördüğümüz yere 1 yazarsak burası 3, 2, eksi 1 çarpı eksi 2 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız 12 ile A şıkkı.
Katsayıları 0'dan 9'a kadar farklı sayılar olan bir tane kökü eksi 2 bölü 5 olan ikinci dereceden kaç tane polinom yazılabilir? X'imiz diyelim ki eksi 2 bölü 5. İçler dışlar yaptığımızda 5x eşittir eksi 2. 5x artı 2 gibi bir çarpana sahip olan ikinci dereceden bir polinom arıyoruz. Yani polinomumuz px eşittir 5x artı 2 çarpı ax artı b gibi bir polinomdur. Şimdi buradaki katsayılarımız arkadaşlar 9'dan büyük olamaz, negatif de olamaz. Burayı şimdi bir dağıtalım. Dağıttığımız zaman ne olacak? 5a çarpı x kare artı 5x çarpı b artı 2ax artı 2b. Şimdi ikinci dereceden olduğu için bu a değerimiz 0 olamaz. A değerimiz 2 olsun. A yerine 2 verirseniz burası arkadaşlar 10 yapar. Dolayısıyla bu küme içerisinde 10 yoktur. Dolayısıyla ne a 0 olabilir ne de 2 olabilir. A'mız sadece 1 olur. A 1 olduğuna göre burası 5x kare artı 5bx artı 2x artı 2b gibi bir polinom. Burada 5bx diyor. B'miz ne olacak arkadaşlar? B 0 olabilir ya da 1 olabilir. Çünkü 2 olduğu durumda yine burası 10 yapacaktır. Bir rakam değildir. Yani A yerine 1 verdiğimiz zaman B yerine de 0 verdiğimiz zaman 5x kare artı 2x gibi bir polinom yapıyor. A'ya 1, B'ye de 1 verdiğimiz zaman ne olacak? Yerine yazarsak 5x kare artı 7x artı 2 gibi ikinci dereceden başka bir polinom oluyor. Yani iki farklı polinom yazabiliriz. Cevabımız Bursa. ABCD bir karedir. ABCD'nin alanı 2x artı 5'in karesidir. Bize buradaki taralı bölgenin alanını soruyorsa arkadaşlar 2x artı 5'ten x artı 2'yi çıkardığımızda beyaz karenin bir kenarını bulmuş oluruz. Burası da x artı 3'tür. Eksi x artı 3'ün karesi diyoruz. Bu bize px eksi 1 polinomunu veriyormuş. Buna göre px artı 1'de katsayıları toplamı kaçtır? X yerine 1 yazarsanız soru bize p2 kaçtır? Bunu soruyor. P2'yi bulmak istiyorsak burada x eksi 1 2 derseniz x yerine 3 yazmamız gerekir. Yani x yerine 3 yazarsak 11'in karesi eksi 6'nın karesi soruluyor. Bu da 121 eksi 36'dan 85'tir. Cevabımız Denizli.
Px'imiz 3. dereceden bir polinomdur. Bu oranları topladığımız zaman 3x kare eksi 12x artı 11'miş. Buna göre px eksi 2 polinomunun sıfırlarının çarpımı kaçtır? Yani px polinomumuz arkadaşlar x eksi 1'e bölünüyor, x eksi 2'ye bölünüyor, x eksi 3'e bölünüyor. Dolayısıyla x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı ne diyelim a gibi bir ifade. Burada da 3x kare demiş. Dolayısıyla bu a sayısı 3 diyebiliriz. 3 çarpı x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 gibi bir polinomumuz var. Bu px polinomu. Bize px eksi 2 demiş. X yerine x eksi 2 yazarsak 3 çarpı x eksi 3, x eksi 4, x eksi 5 gibi bir eşitlik olur. Sıfırları demek bunu sıfıra eşitlediğinizde bulacağınız x'ler kaçtır? Bu 0 olursa x 3 olmak zorunda. Burası 0 olsa x'imiz 4, x eksi 5 0 olsa x'imiz 5'tir. 3, 4, 5 hepsini çarparsanız cevabımız E şıkkıdır.